Trendyol cüzdanınızda bulunan bakiyeyi tekrardan karta geri yükleme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda sizlere bunu anlatmaya çalışacağız. Öncelikle Trendyol hesabınıza giriş yaptıktan sonra ana sayfada bulunan Hesabım butonuna tıklayın. Daha sonra Trendyol Cüzdanım butonuna tıklayarak devam edin. Karşınıza gelen sayfada en üstte yer alan Özet butonu göreceksiniz. Bu butona tıklayın. Ve açılan sayfada daha önceden geçmiş işlemlerinizi, bakiye yükleme işlemlerinizi görebilirsiniz. Burada kartıma geri yükle butonu olacak. Buraya tıklayın. Daha sonra yükleme yapmak istediğiniz tutarı giriş yaptıktan sonra devam et butonuna tıklayın ve sonrasında sizden küçük bir kimlik doğrulama işlemi isteyecektir. TC kimlik numarası, isim soyisim gibi bilgiler. Bu bilgileri giriş yaptıktan sonra işleminizi bitirmiş olacaksınız. Evet, işlem bu kadar basit. Paranın kartınıza geçme süresi bankaya göre değişiklik gösterebilir. Bu 2 ila 7 gün arasında değişiklik gösterebilir. Bu adımları takip ederek sizler de Trendyol Cüzdanım bölümünde bulunan bakiyenizi kartınıza geri yükleme işlemi gerçekleştirebilirsiniz.